Merhabalar arkadaşlar.
Bugün birlikte çizim yapıyoruz.
Evet.
Yarışma olsun mu? Yarışma mı yoksa normal mi?
Bence yarışma olmasın.
Spora bak. Korktu kesin.
<laughs>
Tamam hadi. O zaman ne yapıyoruz?
Ay ben böyle duracağım ya. Daha güzel görünüyor. Böyle, evet böyle.
Ben de o zaman böyle durayım.
Şimdi 5 tane 5 tane bir şey çizeceğiz.
Ömer biraz kayar mısın ya?
Yarışma olmayacak. Sonra işte onun ne çizdiğimi göstereceğiz. İlk köpek balığı çizeceğiz.
Sonra yılan, sonra ejderha. Olur mu?
Bence olur.
Tamam hadi. Sonra ateş, sonra da su. Hadi.
Ne diyor oğlum, ateş su?
Tamam hadi. İlk önce köpek balığı dedik değil mi?
3. Evet, köpek balığı çiziyoruz. Çizmeye başladık.
Başlayalım.
Ve sonradan size göstereceğiz arkadaşlar.
Evet. Şimdi 2 saniye.
Şu anda görmüyor olabilirsiniz. Ama biz sana göstereceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın. Yorum da yazın. Yoruma kalp bırakırım ben.